Anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldi. Beşiktaş zıpla. Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Yavru Kartal Yetiştirme Yurdu.
İyi günde bile birbirlerine bunu hatırlatırlar. Beşiktaş sevdası, hayata karşı bir duruş, görülmemiş bir dava yahut yürünecek bir yoldur onlar için.
Evet kızım Beşiktaş var. Nasıl tribünler görüyor musun? Bu tribünler dünyada yok.
Arkada kalanlar elbette olacaktır ancak ölmek vardır, dönmek yoktur.
Evet Kartal ne yapıyordu? Ne yapıyor Kartal?
Olur da bir gün dönecek olursak Allah belamızı versin diyor Beşiktaş tribünleri.
Ne yapıyor Kartal? Beşiktaş evet. Evet. Hayat sensin, dünyam sensin, her şey sensin. Gelecekse tüm acılar biz hazırız. Senden gelsin tüm sıralar. Vazgeçersek Allah belamızı versin. Aa, aa.
Lise çağlarındaki bir delikanlının ilk aşık olduğu kıza duyduğu tutkuyu bilir.